Herkese merhabalar. Bugün Kuşadası'ndayız. İnanılmaz bir manzara var açıkçası. Kuşadası hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Yanımda da Ege Denizi var. Muhteşem bir deniz. Ya onun dalgalarını hissetmek, duymak gerçekten çok özel bir şey. Şöyle bahsedelim. Bakın hemen sağ tarafında bir ada var. Böyle bir kulesi var, onun sur duvarları var. Şunu söylemem lazım. 14. yüzyıla gittiğimiz zaman Cenevizlerin dönemi vardır. Cenevizler antik dönemde ve ondan sonrasında daha doğrusu deniz tüccarlığı konusunda çok iyi bir topluluk. Hani Cenevizlerden öncesinde Fenikeliler var. Sonrasında Yunanlar bu konuda iyilerdir. Deniz tüccarlığı konusunda. Ve sonrasında Cenevizler geliyor. Karşımıza bunlar çıkıyor. Ve bu insanlar buraya bir yerleşim kuruyorlar. Hani o kalenin olduğu noktayı düşünün ve buraya bir yerleşim kurunca buraya Scala Nova diyorlar. Yani yeni iskele demek. Sonrasında Osmanlı döneminde 16. yüzyılda burası Türklerin eline geçiyor. Ve Türkler buraya geldiği zaman, bu kaleye geldiği zaman çok fazla güvercinin olduğunu görüyorlar. Bu yüzden de onlar Güvercin Ada diyorlar. Sonrasında da günümüze Güvercin Ada olarak geldi. Ve şunu söylememiz lazım. Evet, oraya baktığımızda sanki bir kaleyi andıran bir şey var. Ama orası bir kule. Açıkçası kale değil. Ve günümüzde o şekillerin etrafındaki sur duvarlarında oluşumu 19. yüzyıla, yani 1800'lü yıllara dayanıyor. İlyas Paşa diye bir beyefendi buranın tamamını korunaklı hale getiriyor ve sur duvarlarıyla çevreliyor. Ayrıca o kalenin içerisinde güzel bir heykel vardır. O heykel Barbaros Hayrettin Paşa'ya ait. Kendisi Kuşadası'na çok değer veren Osmanlı'nın deniz kumandanı. Yani Osmanlı'nın denizlerdeki hakimiyetini sürdüren bir padişahı desek yeridir açıkçası. Bu anlamda da önemli. Şunu da söylememiz lazım Kuşadası ile alakalı. Bakın arkamda Kuşadası'nın yerleşimini görmek mümkün. Fakat hani günümüz modern Kuşadası'nın ana yerleşimi sağ taraftaki Yeşiltepe'nin arka tarafında oluyor. Sonrasında son 40 yılda sol tarafa doğru genişleyen bir yapıyı görmek, bir şehri görmek mümkün. Hani bunun içerisinde buraya ait bir Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nin fakültesini de görmek mümkün. Onun sağ tarafında iki tane binanın olduğu yerde KYK yurdunu görmek de mümkün. Veyahut da en solda kalenin arka tarafında böyle aynalı bir yapı var. Bana sorarsanız Türkiye'nin en güzel manzaraya sahip hastanesi. Onu bile görmek mümkün. Gerçekten muhteşem bir atmosfer. Genellikle turizm kaynaklı bir geçimini sağlayan bir ilçede, ki Kuşadası Aydın'ın bir ilçesidir.
Şunu da söylememiz lazım. Burası, bu şehir, şehir diyorum evet, ilçe değil bana soracak olursanız. Çünkü Çeşme'den, Bodrum'dan çok belirgin bir farkı var. Aralık ayında, Ocak ayında çok fazla insanı burada görebilirsiniz. Yaklaşık nüfusun bu şehrin, bu ilçenin 150 bin ve bana soracak olursanız bu ilçe bir şehir olması gerekiyor. O statüye ulaşması lazım. Bu anlamda da önemli. Buranın en önemli gelir kaynağının turizm olduğunu söyledim ve turizmde de şu çok önemli, kruvaziyer gemiler. Bu ilçe kruvaziyer gemilerine ev sahipliği yapıyor. Her yıl yaklaşık 700 bin, 800 bin insanın kruvaziyer gemiyle geldiğini hayal edin. Ve bu limanın olduğu noktada kalenin hemen sağ çaprazında kalıyor. Aynı anda yaklaşık 4 tane gemi bir araya gelebiliyor. Bu geminin kapasitesini söylemek gerekirse 2000'den 5000'e kadar çıkan bir olayı düşünün. Hani 5000 kapasiteli gemiler de buraya geliyor. 2000 kapasiteli gemiler de geliyor. Dünyanın pek çok yerinden insanlar Kuşadası'nı görmek, Efes Antik Kenti'ni görmek için bu ilçeye geliyor. Gerçekten muhteşem bir manzaraya sahip bir nokta.